Merhaba arkadaşlar. Bu haftada benim çok önceden araştırdığım bir konu vardı. Hatta araştırmalara ilk onunla başlamıştım. Ronaldo ile Messi. Bu iki tane dayı dünyanın şu andaki şu andaki futbol ekolünde en başarılı iki örnek. Bu dayılar anlatıyor. Tamam, Ronaldo şöyle, Messi böyle atıyorlar, çakıyorlar, basıyorlar falan. Bu dayıları övüyorlar, övüyorlar, övüyorlar. Bunlar nasıl bir futbol? Ben onları araştırmıştım. Aslında araştırmalara ben bunlar on sene önce falan bunlarla başlamıştım. Yani hep futbolcu olmak istiyordum. Olamadık. Çocukluğumda hani istediğim oydu. Niye? Çünkü hani bize Türkiye'de işte kapitalist dünya futbolu sunuyorlar. Ne oluyor? Sen de futbolcu oluyorsun. Yani beynine onu veriyorlar. Sen de ona özeniyorsun. Yani Hindistan'da, Pakistan'da o elle oynanan bir oyun var. Mesela onlara onu sunuyorlar. Hatta Türkiye'ye gelen Hintlilere dikkat edin, hep bu oyunu oynarlar. Amerika'da da N B A var. Hep futbolcu olmak istiyordum. Ben de şimdi futbola dair Allah vergisi hiçbir yetenek yok. Yok yani. Hani Allah vermemiş. Yok. Lan dedim nasıl futbolcu olar? Bari dedim halı sahada oynayayım. Hani halı sahada girdiğimde adamlar beni oyuna alsın. Bak bu çocuk iyi oyuna girsin desin. Büyük futbolculara bakmıştım. Lan dedim bunlar nasıl büyük futbolcu? İlk baş bu Ronaldo'dan başladım. Ki zaten ben de Madrid'liyim. Yani Real Madrid'liyim. Kulübümü seviyorum. Başladım. Adamların olayı çok basit üç dört tane taktikten ibaret. Şimdi senin Ronaldo dediğin adam bir çalım tarzı. Çalım tarzı sekiz. sekiz nedir? Şudur. Top buradayım. Yaptığın şu. Ayağını bir üstünden sağa geçiriyorsun. Bir sola geçiriyorsun. Bir sağa, bir sola. Birincisi bunu yapıyor bu dayı. İkincisi ne? İkincisi friki. Frikik'te ne yapıyor? Herkesten farklı. Normalde frikiğin kuralı üçtür. Sağdan falso verirsin, soldan falso verirsin, ayaküstü düz vurursun. Bu dayı ne yapıyor? İndirme yapıyor. Yani topa nereden vurursan vur, o top aşağı iniyor. Barajın önünde olduğu için ne oluyor? Kaleci de hani göremiyor tam nereye gittiğini. Bir de aşağı indiği için ne oluyor? Top avuta gitmiyor. Bunu da nasıl yapıyor? Bunu da yaptığı olay şu ha. Ayağını normalde vurduğun zaman ayağın yukarı doğru kalkar ya. O dayıdaki kural şu. Ayak yukarı kalkmıyor. Düz vuruyor. Hatta Ronaldo'ya dikkat, vurduğu zaman ayağı şey olur, kendini sola doğru atar böyle. Ayak düz gidiyor. Ayağın, ayağın yukarı kalkmıyor. Düz vurduğun zaman o şey yapar. Top aşağı iner.
İkincisi bu. Tamam mı? Ondan sonra ne var? Ondan sonra da e, kafa vuruşu var. Dikkat edin. Avrupa'daki istatistiki olarak en yüksek kafayla gol oranı Ronaldo'dur. Sebebi ne? Sebebi şu. Topu aşağı vuruyor. Aşağı vurduğun zaman bir, yer çekimin etkisi. İki, kafa yapını da aşağı daha iyi vuruyor. Üç, out'a çıkmıyor. Mesela bizde Burak Yılmaz'a dikkat edin. Türkiye'de futbolcu dikkat edin. Hepsi yukarıdan atmaya çalışıyor. Böyle yukarıdan atmaya çalışıyor. E ne oluyor? Top zaten out'a çıkıyor. E kaleci yakalıyor. Hafif sert gitmiyor top. Bu da yine abi direkt yere vuruyor. Gol oluyor. Hatta Atletico Madrid'de doksan artı birde Ramos'un golüne dikkat edin. Ramos da mesela topu aşağı vurur. Yani tam doksan artı birde ne oldu o? Atletico Madrid'in elinden kupayı aldı. Kafayı direkt, topu direkt yere vurdular. Out'a gitti. Bu da iyi. Üçüncü faktörü bu. Ondan sonra parmak ucu koşusu var. Parmak ucu koşusunda zaten parmak ucuyla koşarsan ne olur abi? Ayağının yüzde otuzunu kullanırsın. Bu seni daha çevik yapar ki Ronaldo'ya dikkat edin, her zaman parmak ucunda koşar. Parmak ucunda koştuğunda ayağının sadece şu kısmını kullanırsın. Bu kaf kasların daha çok çalışır. Ne oluyor? Bu seni çevik yapar. Türkiye'deki futbolculara dikkat edin. Hiçbirinde parmak ucunda koşan yok mesela. Ondan sonra Ronaldo'yu bu üç özelliğe baktığın zaman ki zaten hani Madrid'in ekolüne de uyan bir adam. Madrid'in olayı şudur. Dünyanın en hızlı atağa çıkan takımı ki o yüzden en hızlı iki tane futbolcusu var. Kanat futbolcusu. Her kornerden sonra Real Madrid kontra atak yapar. O yüzden her an skor değiştirebilir. Onların ekolü odur. Bale, Ronaldo. Bunların tarzı bu. Ronaldo'yu Ronaldo yapan bu dört tane özelliği. Dayı bu dört tane olay yaptı. İstatistiki olarak sonucu etkileyen olaylar. Topu ayağında şov yapma, şu yapmam, bu yapmam boş. Ben de zaten hani sonra bunların yaptığını yaptım. Tamam, Ronaldo'nun yaptığını yaptım. altı ay Carlos'un frikine çalıştım. Bir ay Ronaldo'nun frikine çalıştım. Ondan sonra maçlarda hep korner frikikleri ben kullanmaya başladım. Sırf azmın zaferi. Hani bir futbolcuda ne olması gerekir? Bir futbolcuda üç şey gerekir. Pas, şut, çalım. Bu üçü varsa futbolcu. Bir futbol takımında ne olması gerekir? Pas sistemi. O yüzden bugün Real Madrid, Barcelona her zaman zirveye oynar. Çünkü adamların pas sistemi var. Pas sistemi varsa her futbolcu aynı şeyi düşünür, aynı şeyi yapar. Pas sistemi deyince aklına kim gelir? Barcelona gelir. Barcelona dediğinde kim gelir? Messi gelir, Inesta gelir. Yani Messi dediğin adam övüyorlar, övüyorlar. O adamın tek bir özelliği var. O da şu. Topu ayağından en fazla otuz santim açıyor. Bu özellik ne oluyor abi? Koştuğu zaman zannediyorsun ki top ayağına yapışmış. Yaptığı tek şey şu ya. Ayağını otuz santim açıyor en fazla. Ya senin sağından geçiyor ya solundan geçiyor. Başka bir şey yok yani.
Ondan sonra ne oluyor? Tam ceza sahasına geliyorlar. Sağında bir tane oyuncu oluyor. Sola vermez genelde. Sağında olur. Tam adamın yan sağa doğru topu atar. O dörtlü defans önünde ya. O adam hiç topu çevirmeden direkt önüne atar. Dörtlü defans sağa dönmüşken aradan geçer, tak gol. Bu kadar basit. Barcelona'da bu sistem işliyor. Üçgen pas sistemi. Her yerde üçgen. Kolay. Mesela Iniesta'nın da genelde çapraz pası vardır. Iniesta direkt adamın koşu yoluna atar. Zaten kaliteli pas ayağına değil koşu yoluna atan pastır ki rakip direkt savunmaya geçsin. Yani bir pasla rakibi egal et. Iniesta da onu yapar. Messi mesela dikkat edin, Arjantin'de hiçbir şekilde kupa kaldıramıyor. Ama Ronaldo öyle değil. Ronaldo Avrupa Kupası şampiyonu oldu. Şey, Portekiz milli takımı. Ama Messi'de öyle bir şey olmadı. Niye? Çünkü Barcelona'da, şey, Arjantin'de o sistem işlemiyor. Arjantin milli takımına baktığın zaman ne diyeyim ben sana işte Mascherano'ydu, Di Maria'ydı, Messi'ydi. Kimdi? Forvet ya. Çok iyi oyuncuları var adamların ama sonuç yok. Niye? Çünkü pas sistemi yok adamlarda. Baktığın zaman bunların büyük futbolcu olmasının sebepleri bu kadar basit. Fazla da bir şey değil. Ben bunları mesela kendim yapmıştım, çalışmıştım. Hatta şey yapmıştım, e, koşu yeleği almıştım kendime yirmi kilo. Onunla koşuyordum. Ne oldu? O Ronaldo'nun sekizi çalım sistemindeki o sekizi çalışa çalışa e, ayaklarım güçlendi, hızım arttı. Hani yüz, yüz metreyi on üç saniyede koşmaya başladım. Ve sonuç olarak da hani bir futbolcu, halı sahada oynayan bir futbolcu olduk. Sağlığımın da bayağı etkisi oldu. Normalde baktığınız zaman bu iki tane dayının dünyanın en büyük futbolcusu olmasının sebebi bu. Ki zaten Bale'e de dikkat et. Bale de koşar. E, Friki de zaten Ronaldo'nun friki. Başka bir şey yok yani. Ronaldo'nun friki nereden gelme? Ronaldo'nun friki de Juninho'dan gelme. Juninho'nun frikik tarzı Ronaldo'nunkine benziyor. Ronaldo onu aldı, biraz daha gelişti. Ki dikkat edin, Ronaldo ondan başka bir frikik atamaz. Yok yani, adam her zaman onu atar. Herif kendine işe yarayan, sonucu etkileyen bir tane sistem bulmuş ve zirveye oynuyor. Ki Messi de öyle. Sizin bu iki futbolcuyu büyük futbolcu yapan şeyler bunlardır. Ben araştırdım, bunları buldum.